BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar Shiba Inu'de biraz düşüşler meydana geldi. İnsanlar da biraz panikledi. Tabii ki bu neden düştü, niye böyle oldu ve Elon Musk'ın bir tweet'e cevap vermesinden sonra bu düşüş meydana geldi ama ne gibi bir operasyonlar oluyor? Bu videoda size elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ki yine Shiba'da yükseliş devam edecek mi etmeyecek mi? Yine kendi yorumumda bu videoya katacağım. Tabii ki bu analizden sonra da arkadaşlar şöyle küçük bir tanıtım olacak. Bir borsanın copy trading özelliği ve dikkatinizi çekeceğini de düşünüyorum. Çok güzel bir özellik olduğunu da lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve hemen hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Şu anda Shiba Inu'ya baktığımızda arkadaşlar 38 seviyelerinde, yani 0.38 seviyelerinde dün 44-45'lere kadar çıkmıştı. Hatta Elon Musk'ın tweet'e cevap vermesinden sonra da bir miktar daha aşağıya doğru çekildi. Yani 32'lere kadar indi. Tabii ki orada biraz daha toplayanlar topladı, yani o düşüşü fırsat olarak görenler de. Ama şöyle baktığımızda da bakın hemen saatlik grafikte göstermek istiyorum. Şöyle 44 seviyelerinden giderken birden çok ani bir düşüşle 0.32 seviyelerine kadar indi. Burada tabii ki insanlar biraz panik de yaptı. Panik satışları da oldu. Neydi o tweet? Tweet şuydu arkadaşlar. Hey Elon Musk, how much SHIB? Yani burada hemen şöyle Türkçe çevirisinde yaptığımda elinde ne kadar SHIB tutuyorsun diye bir tweet atıyor. Shiba Inu holder. Yani bu da yöneticilerden bir tanesi olması gerekiyor. Hemen şöyle zaten ekran görüntüsü de var. Burada elimde yok diyor Elon Musk. Tabii ki bu tweet atıldıktan sonra da hemen bir düşüş meydana geldi. Biliyorsunuz ki hemen hemen bir aydır neredeyse çok büyük yükselişler yaşadı Shiba. Bu da diğer tarafta örnek veriyorum vadeli işlemlerde artan future işlemlerden dolayı, long işlemlerden dolayı patlatmak amacıyla yapıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle 15 milyar dolarlık bir hacim var, yani 24 saatlikte 15 milyar dolarlık bir hacim var. Zaten yükselişte de neredeyse 11, 13. sırada şu anda, 11'e kadar da çıkmıştı daha önce. Yani büyük bir şey olduğu için, talep olduğu için, insanlar çok fazla giriş yaptığı için o yüzden de hani bunu böyle borsaların devreye girip de şöyle 1 milyar dolarlık falan satış yapayım da düşürtmesi şey olduğu için buradan böyle bir mesaj verdiklerini düşünüyorum açıkçası. Yani ilerleyen zamanlarda burada Elon Musk'ın biliyorsunuz ki piyasayı manipüle etmekte üstüne yok. Yine olumlu tweetler atarak bunu şişireceğini düşünüyorum ki Shiba Inu de yani geçen de bir arkadaşımız da belirtmiş. Tabii ki ben orada onu unuttum. Yani Shiba Inu burada da boş bir projede değil arkadaşlar. Çünkü kendini geliştiriyor. Yani altında böyle yeni yeni projeleri olan da bir proje kendisi. NFT sektörüne de adım atıyor ve birçok da yol haritasını açıklamışlardı zaten. Hani yakımlarda devam ettiği sürece bunun değerinin artacağını ilerleyen zamanlarda düşünüyorum. Bunu da burada belirtmek isterim. Burada yani Eğer yüksekten aldıysanız da yine o seviyelere geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bir de burada FOMO'ya kapılmayın lütfen. Hani dün de söylemiştim. Çünkü bakın hacim neredeyse %100'e bir artış yaşamış. Bu gibi durumlarda lütfen biraz geri çekilmesini bekleyin. Örnek veriyorum, dünkü tweetten sonra yani 33-34 centlerden alanlar şu an güzel gayet kardalar. %10'luk %15'lik ki normalde çıkmış olduğu seviyede yeniden geldiğinde güzel karlar yine bırakacaktır arkadaşlar. Ve piyasanın da genel durumu da zaten Bitcoin yeniden 62.000 dolar seviyelerinde ve pazartesi itibariyle güzel bir yükselişle uyandık. Umarım bu şekilde piyasanın devam etmesi ne ümit ediyoruz. Bitcoin'in 60.000 üzeri kapanışlarıyla birlikte 70.000 80.000 dolar seviyeleri de gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde tanıtım, yani sizlere dediğim copy trading özelliği, yani yeni borsalarda biliyorsunuz ki fırsatların olduğunu ve burada da ücretsiz sunulan yine hizmetler de oluyor. Tabii ki bazıları ücretli de olabiliyor. MoonXBT'de de arkadaşlar copy trading özelliği var. Yani bu copy trading ne demek? Ticareti kopyala Türkçesi. Burada örnek veriyorum, işlem açanlar, yani future işlemler, vadeli işlemler açanların burada ticaretini kopyalıyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde zaten eğer bu borsayla ilgili hani hiçbir bilginiz yoksa daha önce benim bir videom olmuştu arkadaşlar. MoonXBT'si borsası kullanımı 100 dolara kadar da bir ödül fırsatı var. Yine videoyu açıklama linkini bırakacağım. Oradan da yine inceleyebilirsiniz videoyu. Eğer kullanımını merak ediyorsanız ve bu 100 dolara kadar ödül fırsatlarından nasıl yararlanırım diyorsanız video aşağıda olacak, oradan izleyebilirsiniz. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Copy trading özelliği arkadaşlar, para yatırdığınızda burada zaten kişilerin, yani burada işlem yapanlar böyle bir baktığımızda kaç kişi kopyalamış, yani 150 kişilik bir kotası varmış, 113 kişi kopyalamış. Kazanma oranına 30 günlüğe baktığımızda arkadaşlar %71.60 oranında bir kazanç sağlanmış. Yani bu da gayet iyi bir kazanç. Buradan zaten siz kendiniz seçiyorsunuz hangisini kopyalamak istediğiniz. Bazıları %72 örnek veriyorum bir kazanç sağlamış ve burada kontenjanı dolmuş. 150 kişiyle sınırlıymış. Burada tabii ki yine kontenjanlarda boşluklar halen daha var. Baktığımızda böyle istediğinizi burada seçebiliyorsunuz. Tabii ki burada yüksek kaldıraçlı işlem yapan kişiler de var. Burada baktığımız arkadaşlar kendinize burada düşük kaldıraç işlem yapanları, işte ROR oranlarını seçebiliyorsunuz. İşlem günlerini seçebiliyorsunuz. Buradan zaten geldiğimizde düşük kaldıraç işlemleriyle Kartal takım adında mesela %71'lik bir kazanç sağlamış 30 günde. Yani %72'lik bir kazanç. Zaten bunları genel olarak da oranlarının kaç kişi katıldığını da burada görebiliyorsunuz. Eğer sizler de kaldıraç işlemlerle ilgileniyorsanız arkadaşlar, MoonXBT zaten birçok dil desteği de var. Türkiye pazarına da açıldılar ve Türkiye kullanıcılarına da çok önem veriyorlar. Ve aynı şekilde de sosyal medya hesaplarını da takip etmeyi unutmayın. Oradan da yine sürprizler oluyor. Dediğim gibi güzel bir özellik aslında. Buradan gelip sizler de kopyalayarak, örnek veriyorum ben bir tanesine tıkladığımda buradan Hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani burada yaptığı işlemleri görüyorsunuz. Hangi coinler üzerinden işlem yaptığını ve buradan da yatırmak istediğiniz miktarlar yazıyor. Yani 20 USDT. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar takip et butonuna bastığınızda onaylanıyor ve burada size kişinin yani yapmış olduğu işlemlerden sizler de hani hiçbir şekilde siz bakmadan otomatik olarak kazançlar elde ediyorsunuz. Güzel bir özellik. Dikkatinizi çekerse gidip inceleyebilirsiniz eğer vadeli işlemlerle ilgileniyorsanız. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.